Niye kaygılı kaygılı bakıyorsun?
Belli oluyor mu? Ya sabah sabah nereye koşturuyoruz böyle?
Çok oyalandık. Düşmanlarımı bir mutlu edeyim artık. Hayallerini bir gerçek yapayım. Hah. Güzel. Ne görüyorsun Şebnem?
Sonunda patronumun delirdiğini. E bu oda boş.
Daha dikkatli bak. Kaç yıldır bizimkilerin peşindeyiz?
Çok.
Neler öğrendik değil mi? Cengiz paraları çarçur etmiş. Onun bir can simidine ihtiyacı var. Eyşan'ın hayalinde bu kumar işlerinden uzak bir otel varmış. Ana vatanda. Bunlar kumarhaneleri bırakırlarsa kime kalacak o kumarhanelerin işletmesi? Ali'ye. Yani üçünün de her şeyden çok istediği şey ne?
Senin otel teklifin.
Bir gün karşılarına böyle zengin, akıllı, iyi kalpli bir yabancı çıkar ve bu üçlüye reddedemeyecekleri bir teklif sunar.
Haklıymışsın patron. Bu oda boş değilmiş.
Yok be Şebnemciğim, o da boş. Bu odada gerçek olan hiçbir şey yok. Biraz sonra olacaklar daha iyi. Arkadaşlar kolay gelsin.
Kusura bakma ortak. Ali'yi getirmeyecektik ama biliyorsun yalnız bırakınca ortalığı dağıtıyor çok.
Neyse kazandıklarımıza bir bakıcı tutarız onu.
Bugün pek anlayışlısın.
Bugün hayallerimiz gerçek oluyor. Ama asıl iş şimdiden sonra başlıyor. Bugünden sonra birbirimize iyice kenetlenmemiz gerek.
Tekliflerin değerlendirilmesi tarafımızca sona erdirilmiştir.
Bir akrabanız bunu size getirmiş.
Ne akrabası?
Dayınızmış.
Bir şansımız daha var mı? Benim için. Bu otel için. En azından oteli yapana kadar. Hı? Can için. Peki Can için? Hadi bizimkilerde iş yoktu. Onun ailesini yıkmayalım bari.
Peki Ömer için? Onun çocuğunun hatırı için.
Bakarız.
Kazananı açıklıyorum. 1 Şubat 2010 tarihli kapalı zarf usulü yapılan ihaleyi kazanan grup Ezel Bayraktar, Cengiz Atay, Eyşan Atay ortaklığındaki Dantes Yatırım.
Tebrikler hayatım.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Kazandık. Geçmiş olsun artık bir dahaki sefere.
Tebrikler. Bükemediğin bileği öpeceksin. Sahi senin o pala bıyıklı arkadaşın nerede? Onu da bir öpseydin.
Bana da bırak biraz. Aslan be. Güven bana ortak. Bundan sonrası bende. Söz.
Resimden beni çıkardınız bakıyorum. Öyle yağma yok. Bu oyunda ben de varım.
Teşekkür ederim.
Buna yine sıcak bastı. <laughs>
Ne zamandır bugünü bekliyordum ama geleceğine inanmıyordum, inanamadım. İzninizle.
Gel çabuk gel. İhale tutanağını imzalayacağız daha.
Bilgisayarı al, bilgisayarı al.
Yapmışlar. Gerçekmiş. Allah'ım. Yapmışlar, gördüm. Yapmışlar.
Artık kaset elimizde olduğuna göre Serdar'ı beklememize gerek kalmadı.
Tefo yine mi lan?
Ne oluyor? Ne yine mi?
Ben garson değilim Cengiz Bey. Ben bu masada sizinle oturmayı hak eden bir adamım.
Ama Tevfik'ciğim biz burada gizli şeyler...
Ömer'e ne yaptığınızı biliyorum.
Ne?
O yüzden ya şimdi burada vurun beni ya da aranıza alın.
Nereden öğrendi? Nereden biliyor?
Ben söyledim.
Sen rahatsız mısın Ali? Ali abi sen dengesiz misin? Nereden biliyorsun yarın seni satmayacağını?
<laughs> Kusur etme Cengiz. Asıl ben senin yarın beni satmayacağını nereden biliyorum?
Oğlum sokaktaki adama söylenecek şey mi bu?
Sokaktaki adam değil. Faydası olur bize.
Ah, Ali, Ali, Ali bırak Allah aşkına. Bırak ben düşüneyim kimin faydası olur kime. Bir düşündüğün eksikti.
Çocuk kaç kere benim için hayatını ortaya koydu. Ya sen ne yaptın benim için Cengiz? Hor görmek dışında.
Tamam. Sordu söylüyorum. Vuralım. Bodruma mı modruma mı indireceksin? Ne yapacaksan yap, vur.
O günler geçti Cengiz. Artık kim ölecek, kim kalacak sen karar vermiyorsun. Duymadın mı? Katiller devrim mi yaptı? Kendi hedeflerini kendileri seçiyorlar artık. Bundan böyle canları kimi isterse onu indirecekler aşağı. Yaşasın katillerin kardeşliği.
Bu çocuk senin sorumluluğun. Bize ayak bağı olursa senden bilirim Ali. Anladın mı?
O bende.
Çok mu heveslisin bizle at koşturmaya? Ha? İstediğin oldu. İhale sana çıktı. Tamam. Kabul. Serdar'ı halledin. Kasetin kopyası vardır onda. Avukata falan vermeden bitirin işini ama bir şartla. O yapacak. Aramıza hoş geldin Tevfik.